Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine bir sürpriz kutu açılımı yapıyoruz. Bunu da bir arkadaşımız yaptı. Ve arkadaşımız sulu boyayla boyamış. Açıyoruz. beş yüz tane şey var.
Ve aynı arkadaşımız beş yüz tane değil altı tane kelebek var arkadaşlar. Şöyle çok güzel.
Burada bir şey var arkadaşlar. Ben bunu çok... Aa! Arkadaşlar bakın burada L P S Sosis T V yazıyor. Sonra Alex, Zoe, Chicago, Cik Cik, Kızgın, Pembiş, Polat, Kola, Kozalak.
Aa!
Aa, <laughs> ben kendini yapmış. Sosis T V Karamel. Sosis Karamel. Arkadaşlar karamel kim derseniz ka Koza, e, Chicago'nun Kozalak ve Karamel kardeşi.
Ha arkadaşlar.
Bunu şey güzelmiş ve içinden bir sürü parça çıktı.
Arkadaşlar şimdi buna bakalım.
Ha, yapboz arkadaşlar, buna göre yapacağız.
Ha.
Çok güzel.
Şimdi bunları sonra tam yaparız. Şöyle <laughs>
Arkadaşlar kalp yapmış L P S Sosis T V. Bin tane yüz. Kalp ve Korece hay.
altta bir kedicik L P S Sos T V.
Kore
Şey arkadaşlar ben bunu
Annyeonghaseyo yazmış.
ve merhaba demek diyor. Burada Milkshake şarkısını yazmış. Çok uğraşmış. Burada da <laughs> I love you so much yazmış.
I love ah dur I ya love I I aman I love you so much. Ee, ne demek?
Sizi seviyorum olabilir arkadaşlar.
Ha.
Herhalde sizi seviyorum.
İçinden bir sürü bir oh! <laughs> Bu ne?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar bize göz yapmış.
Neyse bence güzel olmuş. A a arkadaşlar kolanın gözü gözü yani.
Dur. Aa, kolaya yaptığımız bakın arkadaşlar.
Dınınına. <laughs> Neyse arkadaşlar. Aa,
Pizza.
bir de şöyle bir kedi yapmış arkadaşımız.
Ve yüzler yapmış bir sürü.
Şöyle kedi yüzlerini gösterelim. Şöyle arkadaşlar bir sürü tatlı yüz yapmış. Şu benim biraz dikkatimi çekti. Şu da arkadaşlar.
Benim burada favorim şu.
Ben hepsini çok sevdim.
Aslında hepsi. Ama şu göz.
Evet arkadaşlar.
Videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.